Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, eşyaları ezme videoları izleyeceğiz. Eee, videoya geçmeden önce aşağıdan arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yukarıdan ise like atmayı unutmayın. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu ulvi görevleri yapın ve hadi o zaman videomuza geçelim. Ve hatta arkadaşlar şu yan tarafa bir yere bir dakika ekran görüntüsünü bırakayım, bir dakika. Hemen bırakıyorum. Wow. Ve evet bıraktım şu an. Arkadaşlar videomuza geçiyoruz ve ilk videodan başladık. Ve hemen izleyelim. Ya şu saçım kalkıp duruyor ya. Heh, tamam. Harbiden midem bulandı ya. Abi yapmayın ya. Saat. Ya bu tam ezilmemiş. Geri alma şunu. Geri alma. Geri alıyor ya. Aha. Ha, affedersiniz arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Kameram devrildi.
Abi ileri geri çekip duruyorsun ya. Ha. Bak A dörtler. Çok merak ediyorum bak. Harbi merak ediyorum. Yırtılmıyor bile ya. Bu ne be? Bu ne lan? <laughs> Bum. Maalesef olmuyor. Ya şu saçım her dakika karışıyor ya. <laughs> Arkadaşlar ve ben bir dakika şunu bir burada bir durdurayım. Şu videoyu. Heh, evet, ekrandan gitti. Saçımı düzelteyim ya. Deminden beri oynadım böyle saçımla içeride video izlerken. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Böyle videoların gelmesini istiyor iseniz aşağıdan tekrar abone olmayı, yukarıdan like atmayı unutmayın. Ee, bu kadar yani. Bu kadar yani ya. Ee, bir de isterseniz yorum da yazabilirsiniz. He. Yani he dediğim soruyu da geçin ve e, bir şey eklemek istiyorum. Arkadaşlar yakında dışarıda taş, kağıt, makas ve ya da tokat. Bunu ben burada bir tüyo vereyim, nasıl olacağını söyleyeyim. Örneğin taş, kağıt, makas oynayacağız. Eğer ben kazanırsam kanalıma abone olacak. Eğer o kazanırsa bir şap daha yiyeceğiz. Evet o zaman arkadaşlar, hadi videoyu ben burada bitiriyorum. Bay bay.